Payitaht İstanbul'da Ramazan-ı Mağfiret Nişan, şöyle tam tabiriyle söyleyeyim ki rahat olsun. Ramazan-ı Mağfiret Nişan'ın güzellikleri zirve olmuş. Kolay değil. Cümle ümmeti Muhammed'in en büyük devleti, Halife-i Ruh-i Zemin, Osmanlı'nın padişahı İstanbul'da, payitaht. Burada her şeyin zirvesi yaşanıyor, güzellik olarak. Bu güzelliğin zirvesine, mananın zirvesine işaret eden en önemli unsurlardan biri de hiç şüphesiz Hırka-i Saadet Dairesi. Hırka-i Saadet Dairesi var. O Topkapı Sarayı'nın içerisinde. Bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Kâb'a verdiği o Hırka-i Şerif. Başka emanetler de var. Ramazan'da oranın ziyareti yapılıyor. Yapılması da iyi. Bu arada çok küçük bir hatırlatma. Türkçenizi düzeltmek, İstanbul'u anlamak, İstanbul'un manevi değerini çabucak öğrenmek istiyorsanız, çok sade bir lisanla, şahane bir nesirle, çoluk çocuğun herkesin anlayabileceği Yahya Kemal'in Aziz İstanbul kitabını ve orada da bilhassa ezan ve Hırka-i Şerif bölümünü, Hırka-i Saadet Dairesi bölümünü okuyun. Hırka-i Şerif denildiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hırkası olduğunu biliyoruz. Bize bunu hatırlatıyor. Ama bir hırka daha var. Bu da İstanbul Fatih'teki Hırka-i Şerif. Hırka-i Şerif Camii olarak bilinen bu yer, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başka, yani Topkapı Sarayı'ndan başka, orada bulunan hırkadan başka hediye ettiği, Üveysül Karani Hazretlerini hediye olarak gönderdiği hırkanın sergilendiği yer. Çocukluğum Hırka-i Şerif'te geçti. Yani oradaki o güzelliği bilerek bilmeyerek teneffüs ediyorduk. Sonraları gördük ki Hırka-i Şerif'in manevi iklimi hakikaten aynı o hırkanın işaret ettiği iklime çok mutabık ve muvafıkmış. Yaşayınca fark ediyorsunuz. Üveysül Karani Hazretlerinin soyundan gelenlere bu manevi emanet aktarılır ve Ramazan'da işte hani cennete girmek, Efendimiz'e yakınlık zevki, bunları yaşamak ve Efendimiz'le alaka kurmak için bir fırsat olarak bu ziyaretlerde açılır. İhmal edilmemeli. Çok küçük bir şey söyleyeceğim. Anekdot ama çok önemli bir mesele. Hocam Gönenli Mehmet Efendi bir gün Hırka-i Şerif hakkında şunu söyledi.
Bizim Fatih Camii'nde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle muhakkak haftada birkaç gün görüşen bir zat vardı. Bir gün ona sordular. Yatsı namazıydı. Efendim Hırka-i Şerif açılıyor. Ramazan'da ziyarete. Bir şey tavsiye eder misiniz? Bir şey söyler misiniz bu hususta diye sorduk. Söylemedi, konuşmadı. Yürüdü gitti. Sabah namazına geldi. Sabahleyin şöyle söylemiş. Gönenli Hoca onu anlatırken gözlerini kapatırdı. Çok gözlerini açmazmış. Efendim kendilerine sordum. Resulullah Efendimiz'i kastediyor. Hırka-i Şerif hakkında ne buyurursunuz diye. Dediler ki İstanbullulara hediyemdir. İster inan ister inanma. Hırka-i Şerif orada. Nasip.